Siz şimdi Aigrain'in ön satışına katılıyorsunuz haklı olarak. Hocam aigrain nedir? Neler vaat ediyor? Ekosistemi nedir? Nasıl bir listeleme yapacak? Listeleme sonrasında nerede olacak? Ekosistemi neye dayalıdır? Bununla ilgili sormuş olduğunuz sorularda sonuna kadar haklısınız. Aigrain biliyorsunuz yapay zeka alanında çığır açmış durumda. Burada da diyor ki son paylaşımında Aigrain'in yapay zeka listeleme gücü. Biliyorsunuz dünyamızda artık yapay zeka teknolojisini, yapay zekanın gücünü herkes kullanıyor. Yapay zeka demek ne demektir? İnsanoğlunun bazı şeylerini yapamadığını yapmasıdır. Yapay zekada sınır yoktur. Özellikle Aigrain'de. Aigrain hem yapay zeka listelemesi hem de yapay zeka blockchain'i şu anda tasarladı. Bunun lansmanını yakında yapacak. Biliyorsunuz ön satışı 15 gün sonra kapanacak. 0.95 centten listeleme yapacağını burada da belirtmişlerdi. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarında da 0.95 centten listeleme yapacağını çokça dile getiriyorlar. Yapay zeka listelemesi demek güç yapay zekada olacak. Listelemesi yapay zekanın elinde olacak. Biz burada 0.95 centten listeleme yapacağını söylüyoruz ama yapay zekanın gücünü ve desteğini, özellikle altcoin rallisinin de desteğini arkasına aldığı zaman en az 8-9 dolarlık fiyat hedefine ulaşacak. Hani siz diyorsunuz ya işte zamanında Xcoin'in ön satışını kaçırdım veya listelendikten sonra Xcoin alamadım, şu anda 20 dolar oldu. 0.015 centten ön satışı kapatıp listelemeleri sonrasında 20 dolara 30 dolara Trump Coin'den biliyoruz. 0.095 centten listeleme olduktan sonra ne yaptı bu adamlar? 75 dolar kadar yükseliş yaptı. İşte bunun gibi fırsatları tepmemeniz adına listeleme sonrasında güzel kar getirecek olan yakaladığım altcoin'i sizlere sunma gereği duyuyorum. İşte bu pişmanlığı yaşamamamız için biliyorsunuz Bitcoin bundan 9-10 sene önce 1 dolar bile değildi. Aynı zamanda aigrain geleceğin Bitcoin'i olarak düşünülüyor. Neden? Arkasında Ethereum gücü var. Ethereum'un da gücünü kullanarak, yapay zekanın da gücünü kullanarak, kendi yapay zeka blockchain gücünü de kullanarak, arkasına rally'yi de alarak aigrain çok kaliteli, mükemmel bir yere gelecek. Yani kripto para piyasasında artık Huobi borsasında mı listeleme yapar? İlk Binance'te mi listeleme yapar? Gate.io'da mı listeleme yapar? Bilemiyoruz ama bu listeleme sonrasında piyasanın %70'i Aigrain'i konuşacak. Nasıl şu anda Official Trump Coin konuşuluyor? İşte aigrain listeleme sonrasında büyük bir popülarite elde edecektir. Biliyorsunuz bu tarz popüler olan altcoin'ler tarihinin zirvesine çıkarak yatırımcısına ciddi anlamda para kazandırıyor. Bunlardan bir tanesi de aigrain. Peki Aigrain'in ön satışına katılmak istiyorum ama nasıl katılabilirim? Almayı bilmiyorum diyenlere tekrar gösteriyorum. Bu arada ön satışlara borsalardan katılınmaz. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam ben işte şu adrese Binance borsasından Ethereum gönderdim ama tokenim gelmedi diyorsunuz. Hayır, ön satışlar borsadan olmaz. Kendi sitelerinden olur. Bakın bu şekilde presale. Siz ne yapacaksınız? Binance borsasından MetaMask cüzdanınıza Ethereum göndereceksiniz veyahut artık Trust Wallet kullanıyorsanız Trust Wallet'tan göndereceksiniz. En basit alım yöntemi video açıklamalar kısmındaki ön satış linkine bastığınız zaman böyle bir Aigrain'in ön satış sitesiyle karşılaşacaksınız. Aigrain'in tek orijinal ön satış kontrat adresi budur. Bunun haricindeki piyasada hiçbir Aigrain ön satışı yoktur. Sadece bu adres vardır. Yani Aigrain'in orijinal ön satış adresi budur. Şuradaki adresi kopyalıyorsunuz. Bu adres ön satışa katılmanız gereken adres. Sonrasında MetaMask cüzdanımıza giriyoruz. Ethereum ERC20 yani Ethereum Mainnet ağında olmanız gerekiyor. Eğer MetaMask cüzdanınızda Ethereum yoksa şuradaki cüzdan adresini görüyor musunuz? Bakın şunu. Şuradaki cüzdan adresine Binance borsasından normal kripto para transferi yapar gibi bu adrese Ethereum gönderiyorsunuz. Göndermiş olduğunuz Ethereum'unuz buraya gelecek şu şekilde. Sonrasında şuradaki Aigrain'in ön satış adresini kopyalıyorsunuz. MetaMask cüzdanımıza giriyoruz. Şuradan gönder butonuna basıyoruz. Adresi buraya yapıştırıyoruz. Aigrain'in ön satışına MetaMask cüzdanınızdan katılabilirsiniz. En az ne kadarlık almanıza izin veriyor? 0.005 Ethereum. Ama siz yok, ben 1 Ethereum'luk ya da 5 Ethereum'luk almak istiyorum diyorsanız devam et butonuna basarak ön satışa katılabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz sol taraftaki kontrat adresi ile Aigrain'i cüzdanınıza içe aktar yaparak ekleyebiliyorsunuz. Bu adresi kopyalıyoruz. Tekrar MetaMask cüzdanımıza geldik. Bakın şu şekilde Aigrain'i cüzdanınıza görmek istiyorsanız şurada sağ tarafta 3 nokta var. Buraya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel tokeni ekle. Tokeni zaten eklemişsin diyor. Siz sonraki butonuna basarak Aigrain'inizi cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Unutmayın ki yapay zeka alanında Aigrain bu işi arşa çıkaracak olan tek tokendir. 15 gün sonra ön satış kapanacak. Hocam keşke alsaydım. 0.95 dolar listeleme yaptıktan sonra 2 dolar oldu, 3 dolar oldu, 10 dolar oldu, 30 dolar oldu. Keşke bu fırsatı kaçırmasaydım da alsaydım dememeniz için bu videoları yapıyorum. Neden bu kadar emin konuşuyorsun, neye dayanarak konuşuyorsun diyen arkadaşlara verecek olduğum tek cevap şu. Listeleme sonrasında kendiniz göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, beklemede kalın. Yeni haberler elde ettikçe sizlere videosu gelecektir.